Sosyal medya ağları hayatımızın vazgeçilmez unsurları arasında. Instagram'da bunlardan bir tanesi. Geçtiğimiz günlerde Instagram kapatıldı. Devletin gerekçeleri var. Doğru buluyorlar mı, bulmuyorlar mı?
Ben çok gereksiz buluyorum açıkçası. Yapılmaması gereken bir şey. Üzerine birçok şeyler söyleniyor. Hangisi doğru onu da bilmiyoruz. Bu yani farklı farklı konular gündeme getiriliyor ama bunun tabii ki bundan kaynaklı ne olduğunu düşünüyoruz ama doğru bulmuyorum açıkçası Instagram'ın kapatılmış olmasını.
Niye kapatılıyor ya? Milletin ulaşım şeyi.
İletişim ağı.
Evet. Kapatılmaması gerekir. Buna karşıyız.
Ben Instagram'ı kapatalı 4 ay oluyor. Sevmiyorum ondan. Sevmiyorum, kullanmıyorum. Hoşuma gitmiyor. Hoşuma gitmediği için. Ben kısaca şöyle bir şey söyleyeceğim. İnsanlar yemek yerken telefon. Yolda yürürken telefon. Arabada telefon. Ya siz ananızın karnından telefonla mı çıktınız? He? Soruyorum. Büyüğün küçüğe saygısı, küçüğün büyüğe saygısı. Her şey bitti. Sıfırlanmış ülke. Ne diyeyim başka?
Instagram'ın şu anda hayatımızı etkilemesinde çok büyük rolü olacağını zannetmiyorum. İnsanlar çünkü ekmek derdine düşmüş. Kiralar vesaire ülkede almış başını gidiyor. Hükümetin şu anda yapacağı birkaç adım ötesinde bir şey de görmüyorum. Ama Instagram şu anda Türkiye'nin konusu değil. Bana göre Türkiye'nin şu anda dünyanın konusu Filistin.
Neler söyleyeceksiniz?
O çok saçma. O yani benim özgürlük alanımın kısıtlanması demek. Orada ayrıca sadece benim özgürlük alanım değil, ticaret yapan insanlar, oradan geçinen insanlar o bambaşka bir boyut. Ya o benim özgürlüğümün kısıtlanması. Ben onu kabul etmiyorum yani.
Devletin gerekçeleri neler? İncelediniz mi?
Yani devletin gerekçesi benim sosyal medyamla, Instagram'la değil yani. Bu orada çünkü 60 milyon kullanıcı var. Türkiye 60 milyon kullanıcısı var sadece. Ve bunun üzerinden hayat geçiren insanlar var. Sosyal medya kapatılmasını ben asla doğru bulmuyorum. Instagram'ın kapatmaları, özgürlük alanıma müdahale edildiği zaman rahatsız oluyorum maalesef.
Instagram'a çok girip çıkan bir insan değilim. Yani arada bakıyorum. Ama Twitter'dan gördüğüm kadarıyla insanlar hayatı Instagram için yaşıyorlar. Görüyorum ki elimizde konser bileti var, tiyatro bileti var. Şimdi gidemeyeceğiz, ne yapacağız, geri iade edelim diyorlar. Herhalde Instagram için yaşıyorlar. Yani hayat böyle bir şey değil gerçekten. Gençliğe de üzülüyorum. Ben 30-32 yaşındayım. Ne çok gencim ne çok yaşlıyım. Ortasıyım bence ama böyle olmamalı. Yani biz gençken böyle değildik ve böyle bir gençlik yani bizi ilerleyen zamanda nasıl yönetir? Çünkü şu anın o çocukları ilerleyen zaman doktoru, mühendisi, hakimi, savcısı bilmiyorum.
Ne bileyim, ben fazla kullanıcı değilim. Doğru bulmuyorum tabii ki.
Kapatılmayı doğru buluyor musunuz?
Tabii doğru buluyorum. Tekrar dediğim gibi yani burada güçlü devletler istedikleri gibi burada at koşturuyorlar yani. Şu anda mesela yapılan paylaşımlar vardı. Instagram denilen şirket o paylaşımları sildi attı mesela şu anda.
Bu anda mesela yani kendi egomanyasını, hakimiyetini insanlara dikte etmeye çalışıyor yani şu anda. Özgürlük diye bir şey göremiyorum ben burada Avrupalılardan.
Gerekçelerden bir tanesi terör eylemlerinin açıkça Instagram'da paylaşılması. Bazen cinsel istismar, bazen çocuk istismarı. Bunları gerekçelerden birkaçı bunlar. Bunlar için ne diyeceksiniz?
Ya dediği gibi gerçekten böyle bir şeyler varsa kapatılsın. Ama bu ihtimal bu herhalde İsmail Haniye ile ilgili paylaşımlar olduğundan dolayı bunu Avrupa devletleri bütün şeyleri kapattılar. Ona karşı yapıldı diye biliyorum ben bunu. Instagram kapatıldı. Ama cinsellik diye bir şey varsa keşke bütün komple kapatılsın.
Haniye ile ilgili neden kapatılmış olabilir?
Ya İsrail Haniye'nin öldürüldükten sonra bir kahraman olarak anılmasını istemiyor. İstemediği için tabii ki bunu Instagram'da görünmesini istemiyor. Yani bu adamın öldürüldü ve unutulmasını istiyor.
O devletin kendine göre bir öngördüğü şey. Yani işte DAEŞ'i PKK şeyi görmediği için veya Hamas'ı işte terörist olarak gördükleri için bunları da görmesi için devletin almış olduğu bir karar.
Doğru mu?
Bence doğru değil. Bunu böyle yaparak olmaz.